bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında, hemşire Donna, arkadaşlarından hediye edilen sevimli bir bebek olan Annabelle ile yaşamaya başlar. Ancak kısa sürede, bebekte tuhaf olaylar meydana gelmeye başlar. Odanın bir köşesinden diğerine hareket ettiği ve bazen kendi kendine yer değiştirdiği fark edilir. Bir gün, Donna'nın arkadaşları, bebekle şaka yaparak, "Annabelle, burada mısın?" diye seslenir. O anda, bebek aniden hareket eder ve bu korkutucu olay Donna ile Angie'yi paniğe sürükler. Yaşadıkları bu korkunç deneyim sonrası, ikili bir medyumdan yardım almaya karar verir. Medyum, Annabelle'nin ruhunun daha önce bir kız çocuğuna ait olduğunu ve kötü niyetli varlıkların da etrafında dolaştığını söyler. Bu durum, Donna ve Angie'nin endişelerini artırır. Bebeği etkisiz hale getirmek için bir rahipten yardım almaya karar veren Donna, rahip bebek üzerinde özel bir ayin gerçekleştirir. Ayin sonrasında, Annabelle cam bir kutuya yerleştirilir ve bir kilisede güvenli bir şekilde saklanır. Yıllar geçtikçe, Annabelle bir müzede sergilenir. Ziyaretçiler, onun bulunduğu odadan geçerken, bir soğuk rüzgar hissettiklerini ve huzursuzluk duyduklarını ifade ederler. Bu gerçek hikaye, korku filmlerine ve belgesellere ilham kaynağı olmuştur. Annabelle, lanetli nesnelerin tehlikesini simgeleyen ve bilinmeyen güçlerin varlığını sorgulatan bir korku sembolü haline gelmiştir.